Evet değerli izleyicilerimiz, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Atatürk ilkeleri nelerdir? Bunların kısa, kısa ve uzun olmak üzere, ayrıntılı olmak üzere üç farklı kaynaktan sizler için derledik. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı da beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Videomuza geçebiliriz. Atatürk ilkeleri nelerdir? Atatürk ilkeleri Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerinin temeli olan Türkiye'nin çağdaş yönünü belirleyen düşünceler ve fikirlerdir. Atatürk ilkeleri nelerdir? Hangi ilkenin amacı nedir? Gibi soruların yanıtlarını sizler için derledik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Atatürk ilkeleri temel ve bütünleyici ilkeler olarak iki farklı başlık altında değerlendirilebilir. İlkeler, Atatürk'ün devlet anlayışını simgeleyen tam bağımsızlık, ulus devlet, çağdaşlaşma ve ulusal egemenlik hedeflerinden doğmuştur. Atatürk ilkeleri nelerdir? Atatürk ilkeleri ilk olarak Cumhuriyet Halk Fıkrası ilkeleri olarak ortaya çıkmış, bin dokuz yüz otuz yedideki kanunla birlikte hukuken Türk ulusuna mal edilmiştir. İlkelerin genel anlamı çağdaş Türkiye fikri, ulusun egemenliği, bağımsız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Farklı kaynaklardan birinci kaynak kısaca ve açıklamaları. Cumhuriyetçilik. Cumhuriyetçilik, toplumun ulusal egemenlik ve cumhuriyet yönetimi anlayışını benimsemesi, halkın yönetime etkin biçimde katılması hedeflenir. iki. Halkçılık. Halk arasında demokrasi kültürünün geliştirilerek halkın devleti daha iyi tanıması ve yöneticilerini nitelikli insanlar içinden seçmesi amaçlanır. Ulus, kendi geleceğini kendisi belirler. Milliyetçilik. Milliyetçilik, ülkemizde bireyin hak ve özgürlüğüne önem vermeyi, bireylerin birbirlerinin haklarına saygı duymasını, ulusal birlik ve beraberliği sağlamayı hedeflemektedir. Devletçilik. Devletçilik, devletin kalkınma için gereken ekonomik modeli gerektiğinde kendi eliyle uygulayabilecek teşebbüsler kurmasıdır. Kamu çıkarlarını yakından ilgilendiren konularda devletin daha etkili bir mekanizma olması gerekir. İnkılapçılık. Çağın gerisinde kalan kurumları kaldırarak modern kurumların oluşmasını sağlamaktır. Bununla birlikte yapılan devrimlerin kalıcı ve sürekli olması önemlidir. Laiklik. Devletin bütün dinlere eşit yaklaşması, kişilerin din ve vicdan hürriyetini koruması anlamına gelir. Devletin daha demokratik bir yönetim biçimine kavuşması için yönetimde dini etkiden arındırma gerekir. İnanç ve pozitif bilimlerin arasındaki sınırı kesin olarak belirleyen bir ilkedir. İkinci kaynaktan kısaca Atatürk'ün temel ilkelerini maddeler halinde söyleyelim. Milliyetçilik, cumhuriyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik ve inkılapçılık olmak üzere altı maddeden oluşur.
Atatürk ilkelerinin kısaca açıklamalarını tekrar farklı kaynaktan sizlerle paylaşalım. Milliyetçilik. Milliyetçilik kavramının temeli milli mücadeleye dayanır. Türk milliyetçiliğinin ilelebet yaşaması ve sürmesi ilkesidir. Kendisini Türk olarak gören herkes Türk olarak kabul edilir. Atatürk milliyetçiliği, ırkçılık karşıtı olmanın yanında sınıfsal ayrımları ve mezhepsel farklılıkları reddeder. Cumhuriyetçilik. Cumhuriyetçilik ilkesi, cumhuriyeti koruma, onu sevme ve yaşatma olarak değerlendirilebilir. Cumhuriyetçilik ilkesi sayesinde tüm vatandaşlar kanun önünde aynı, eşit haklara sahip oldular. Toplumsal ayrıcalık ve farklılıklar kaldırıldı. Kadınlara siyasi haklar tanındı, cumhuriyet ilan edildi. Halkçılık, devletin milletin çıkarlarına ve yararına eşit olacak şekilde hizmet etmesi olarak değerlendirilebilir. Cumhuriyetçilik ile milliyetçilik ilkesinin, ilkelerinin doğal sonucu olarak ortaya çıktı. Halkçılık ilkesine göre milli egemenlik esas alınır, devlet tüm işlerini ve faaliyetlerini halkın yararına olacak şekilde yapar. Halkın ekonomik refaha kavuşması için devlet çalışmalarını yürütür, kanun önünde her birey eşit sayılır. Devletçilik. Devletçilik ilkesi, ülkenin gelişimi ve ilerlemesi için izlenmesi gereken yöntemlerin belirlenmesine dayanır. Karma ekonomi, birinci ve ikinci ekonomik kalkınma programları bu yönde gerçekleşir. Birçok bankanın kurulması, kalkınma planları, demir yollarının kurulması, devletçilik ilkesinin esasları arasındadır. O zamanın Türkiye'sinde devletçilik ilkesi, ülkenin ekonomik politikası olarak kabul görmüştür. Laiklik. Laiklik, hukuken kurallar, laiklik, hukukun kurallarının dine değil, akıl ve bilime dayandırılması ilkesidir. Daha kısa bir tanıma, tanımıyla din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmış olmasıdır. Laiklikte din ve vicdan özgürlükleri devlet tarafından güvenceye alınır, her türlü inanca saygılı olunmalıdır. Türk milletine yepyeni yaşam biçimleri sunularak çağdaşlaşmanın önü tamamen açılmıştır. Laiklik ilkesine göre devlet dinle değil, bilim ve akılla yönetilir. İnkılapçılık. İnkılapçılık ilkesinin temel amacı çağın gerisinde olmama, yeniliklere ayak uydurma olarak tanımlanabilir. Atatürk inkılapçılık anlayışına göre ihtiyaçları karşılamayan kurumların ortadan kaldırılıp yerine yepyeni kurumların açılmasına dayanır. Atatürk'ün yapmış olduğu bütün inkılapları kapsar. Amaç sürekli yenilik ve ilerlemedir. Atatürk'ün temel ilkeleri akıl ve bilime dayanır. Hak ve özgürlüklerinin genişletilmesi insanların daha iyi yaşayabilmesi adına kabul edilmiş ilkelerdir. Atatürk'ün bir de bütünleyici ilkeleri vardır. Bunlar akılcılık, çağdaşlık, ulusal birlik, ulusal bağımsızlık ve ulusal egemenliktir. Bunları da sizlere Atatürk'ün bütünleyici ilkelerini de sizlere kısaca paylaşalım.
Çağdaşlık, ekonomik fikir ve devlet bakımından ileri dünyaya aynı koşullarda olmaya dayanır. Çağdaş olma durumunu durumu olarak belirtilebilir. Ulusal birlik, Atatürk milliyetçiliğinin zorunlu sonucu olan ulusa, bir, ulusa birlik ilkesine göre millet ile ülke bölünmez bir bütündür. Akılcılık, bilimin genişletilmesi, eğitimin yaygınlaştırılması ve Türk halkının ileri medeniyetler seviyesine getirilmesi akılcılık ilkesinin temelini oluşturur. Akılcılık, bilim ve aklın kurallarına dayanan ilkeye verilen isimdir. Ulusal egemenlik. Devleti yöneten gücün herhangi bir kuruma, zümreye, aileye ait olmaması, diğer deyişle millete ait olması anlamına gelen ilke, ulusal egemenliktir. Ulusal egemenlik ilkesine göre milletin gücünün önünde hiçbir şey duramaz, hiçbir şey bulunmaz, millet istediği her şeyi yapabilme gücüne sahip olarak değerlendirilir. Kısacası ulusun yani milletin ülkeye egemen olması esasına dayanır. Evet arkadaşlar, diğer kaynağımız üçüncü kaynak ayrıntılı bir şekilde Atatürk'ün ilkelerini sizlerle paylaşmış olacağız. Atatürk'ün ilkeleri bir. Cumhuriyetçilik, iki. Milliyetçilik, üç. Halkçılık, dört. Devletçilik, beş. Laiklik ve altı. İnkılapçılık olmak üzere altı maddeden oluşur demiştik. Bütün bunlar birer ve temel düşünce ve ilkelerdir. Her ilke birer amacı ve hedefi belirtmektedir. İlkeler arasında son derece hassas bir denge mevcuttur. Şimdi bu açıklamalardan sonra yukarıda değindiğimiz sıralanış şekli ile bu ilkeleri ayrı ayrı ele alarak genel çizgilerle değerlendirmek istiyoruz. Ancak bu değerlendirmede esas kaynağımız bizzat Atatürk'ün yaptıkları açıklamalar olacaktır. Evet arkadaşlar, bundan sonraki başlıkların yani bu maddelerin açıklamaları uzun ve ayrıntılı. Bunları ben okumayacağım ancak sizlere paylaşacağım. Dileyen arkadaşlarımız üst kısmı dinleyip okuduktan sonra buraya da devam edebilir, okuyabilir, daha iyi anlaşılmak ve anlamak amacıyla. Cumhuriyetçilik ilkesini şu şekilde gözden geçirelim. Biraz ayrıntılı ve uzun değinmişiz. Farklı üç kaynaktan arkadaşlar sizler için derledik.
Ben biraz hızlı geçiyor olabilirim arkadaşlar. Sizler videoyu durdurarak okuyabilirsiniz ya da e, yavaş moda alarak. Bu arada arkadaşlar aklınıza takılan bir soru olursa, yardımcı olabileceğimiz bir sorunuz olursa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Bizler de sizlere elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz arkadaşlar. Ben bu şekilde uzun olduğu için okumak istemedim. Ancak sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü hayatımızın her bölümünde, hatta birçok bölümünde bu maddeler önümüze çıkıyor. Bilmemiz gerekiyor. Her türlü mülakatta, sınavda, genel kültür olarak, tarih olarak bütün bunları bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ben bu şekilde geçiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sizler videoyu durdurarak ya da videoyu oynatmasını yavaş moda alarak rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Bayağı uzun uzun yazmışız, açıklamışız. Farklı üç kaynaktan sizler için bunları derledik. Sona doğru geliyoruz. Evet arkadaşlar, sizlere elimizden geldiğince bir miktar yardımcı olmaya çalıştık. Sizler de lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan soru veya da herhangi bir konu olduğunda yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Bizler de sizler için araştırıp yine sizlere paylaşırız. Değerli arkadaşlarımız, değerli izleyicilerimiz. Hepinize bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Burada videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başarılar dilerim.